Arkadaşlar merhaba. Bugün silim makinesinden bahsedeceğim sizlere. Sarım yaparken görün. Arkadaşlar şu an benim kendi el hızım ile saatte yedi sekiz karton saran bir makinedir bu. Tabii siz aldığınızda yedi sekiz karton olarak bilmeyin. beş altı karton olarak bilin. Sarım kalitesi tartışılmaz. Hatta arkadaşımız yaklaştırsın, yakından göstersin size olabildiğince. Zaten sararken atma güzelliğinden anlarsınız. Bakın şu bunların kökleri olabildiğince taş gibidir zaten. Hepsi standartlara uygundur. Köküne kadar vurur. Dolum kalitesi üst düzeydir. Bu makine arkadaşlar bizim kendi imalatımız. Yani sağdan soldan birilerinin yapmış olduğu makine değildir. Tamamıyla imalatı, buluşu bizim elimizde olan bir üründür. Ürünümüzün her zaman arkasındayız. Yedek parça olsun, garantisi olsun. Her şeyle makinamızın arkasındayız. Aldığınızda herhangi bir mağduriyetlik yaşamazsınız. Telefonlarınıza bakılır. Uzaktan telefon desteğimiz vardır. Yedek parça temini, teminimiz vardır. Hatta birazdan ben size atölyemi de göstereyim. Yerimde yurdumu görün. Böyle merdiven altı bir yer olmadığını zaten anlarsınız. Arkadaşlar günlük otuz ila elli karton sarsanız dahi makine bana mısınız demez. Bakın arkadaşlar makinamızın zaten bahsettiğim gibi sarım kalitesini gördünüz. Artı olarak altındaki yatak değiştirilebiliyor. Bu yatak kasaya kaynaklı bir şekilde değildir. İleriki safhalarda bir anormallik olduğunda kasamızı değiştirebiliyoruz. Bir yatağımız vardır altında. Şu. Haricinde ileriki safhalarda mesela bakın bu kalın boruldur. İleriki safhalarda kalın borulu yaptığımızda belki silimle alakalı işiniz bittiğinde kalın borulu olarak değiştirebileceksiniz. Bıçağımız çeliktir. Yani bıçakla alakalı işiniz olmayacak aha, akabinde. Bakın atölyemiz burası. Arkadaşlarımız çalışıyorlar. Ben size şöyle atölyemi göstereyim. Burada hazırlanacak olan Türkomatiklerimiz görüyorsunuz. Piyasada şu an bekleyen e, toptancı olsun, perakende olsun müşterilerimiz mevcuttur. Yerimiz, yurdumuz burası. Gelip görmek isterseniz gelip görebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde.